Sanırım ceza bu yaşam dedikleri hergün fazlaca canım acır hatta. Yapamam dediğim her şey tanrı altın tepside koyuyor inatla. Kaybetmek söz konusu değilken niye çaresizce oluyor planda? Savaşımı tek başıma yürütebilirim değil mi? Ama böyle olması yoruyor biraz da. Dönüyorum virajdan daha sağlam ayaklarım uçuyorum kanatlarım açılmam gerek. Yaşadıysan iyi moruk hikayenin sonu donuk bir surata gün be gün alışman gerek. Hatta ailenle barışman gerek. Uçtuğunu sanarken yapışcan yere. Yüksekliğini hesap edemezken en tepeden en dibe çakılman gerek. Koşuyordum yine de bak çocuk yaşın getirisi pes etmek yoktu be dizim kanarken. Şimdi ise gülümseyip diyebiliyorum iyi mutlu görünmek için içim yanarken. Her gece aynaya gidip hesap ver, birileri hayatını sikip atarken. Nasıl hala söyleyebiliyorum tüm bunları sözlerim nedeniyle dilim yanarken. Yazabilirim belki ölmeden önce birkaç şarkı ya da birkaç satır daha. Ölüm dediğin şey bu kadar zor değil, uyuyabilirim birkaç ilaç alınca. Bok gibi geçmişim duygularım kayıp hissetmemek de bir hastalık bak. İnsanlar sevilince değil de korktuklarında kibarlaşırlar. Yanlış zaman ve yanlış hayat, yanlış biriyim yalnızlaşan. Aklım talan ve kaymış ayağım, artık iyiyim aslım yalan. Görebilirdin ki baktığın kadar, çıkabilirdin de battığın kadar. Söyler miydin tüm bunları? Söyledim inan ki yazdığım kadar. Düşündüğüm hayatı yaşayamadığım için yaşadığım hayatı düşündüm. Neden yaşamak zorunda kalıyorum hala? Israrlı git çalış diyorken dedem. Anlamalarını da beklemiyorum ki, ruh ölü ayakta sallanan beden. Kendimi düşünerek yaşamadım hiç ben. Yaşamak nedir ki anlamam ki ben. Dünya dar bir yer odam kadar, bana rapime sarıldığım günden beri. Tanrı böyle bir amacı sarılınca omzuna sayısız yükler verir. Ablamın yanından geçip gitmem veya annemi siktiri üzmez beni. Kaybedecek pek bir şey kalmadı artık bataklığa düşmem dedim. Para vicdanına perde çekmişse başarınca konuşurum senin dilinden. Maalesef ki ben sizden değilim, geçemedi öteyi çelinkirinden. Çok da gördüm inan az da dostum ama bir etkisi olmadı, değişmedim ben. Tanrı karakter ve yetenek verirken maalesef almış sevinçlerimden. Feleğin çemberi geçilmez dedin, hayat yokuşları çıkılmaz değil. Her gün daha fazla güç topladım ve gitgide oldum yıkılmaz biri. Tüm planlarımı kurguladım ve hapsedemedi ki bu sınırlar beni. Elindeki tek şey umudunsa korkma, inancın kırılmaz senin. Başaracağım bunu ölmeden önce, hırsımın tüm ateşi sönmeden önce. Kazanacağım moruk ölmeden önce, umudumu bir mezara gömmeden önce. Başaracağım bunu ölmeden önce, ailemin öldüğünü görmeden önce. Kazanacağım moruk ölmeden önce, babaanne başardığımı görmeden ölme.